Herkese yeni bir gratis indirimi alışverişimden merhaba. Beraber neler aldıklarıma bakalım. İlk olarak aseton aldım. Bir gün önce bu neredeyse Beren'in asetonunu aldım. Bayağı iki katıydı. Bayağı bir indirim vardı ama bazı ürünler biraz bence bindirilmişti. Biraz karışık gideceğim. Abime tıraş köpüğü aldık. Derby diye bir markanın. Reklam değildir bu arada hepsine. Annem aldı. Benli'nin asetonunu aldım arkadaşlar. Bu yetmiş iki liraydı bir gün önce ve ertesi gün dedim ki bu bence sanki yarın indirime girecek, yani gratis. Dedim yarı fiyatına düşecek ve üçte bir fiyatını aldım yirmi sekiz liraya. Şimdi bu arada bakarken az önce yırttım. Ve pamuk, evde pamuk bitmişti. O yazlıkta kaldı, burada da yoktu. Ve kulak çubuğu on beş lira falandı bu. BeBeauty'nin sıvı sabunu saf zeytinyağlı hamam kokulu. Annem ısrarla bunu aldı. İnşallah güzeldir. Göreceğiz hamam mı kokuyor, ne kokuyor. Ve Hacı Şakir'in bu sabununu aldık. Annem bayağı seviyor. Ama ben duş jellerini falan daha çok seviyorum yani. Mesela şeftali kokularına bayılıyorum. BeBeauty'nin şeftali kokulu duş jeli. Bu da otuz bir lira falandı. Genel olarak çok uyguna düşenleri falan aldık ama ve dostlarım, Benli'nin saç kremi kaç kere oldu kullanıyorum. Çok memnunum. Güzel. Ve abimle beraber kullanacağız bunları. Nivea'nın yüz yıkama köpüğü. Bunu bayağıdır kullanmıyordum. Merak ettim. Ve arkadaşlar bana birçoğunuzun yazdığı, yani TikTok canlı yayınlarıma gelenlerin yazdığı bir pastel oje. dört yüz kırk numarası, şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Burada ojelerim de Beaulis'in bir ojesi. Onu da göstereyim bu arada. Bugün sürdüm. üç kat sürünce renk veriliyormuş. Şöyle görüntüsü. Ve altı yüz doksan yedi. S S alabilirsiniz. Bu da çok güzel. O ojeyi de bayağı viralmiş bu arada. dört yüz kırk numaralı olan. Ve bir tane kırmızı bir oje aldım Beaulis'in. Ojelerde bayağı bir indirim vardı. Bunun kodu da Ritwine diye bir adı var. üç yüz on iki. Beaulis ojeler yirmi iki lira. Pastellerde otuz altı liraya düşmüş. Önceki gün doksan liraydı. İki almamışım. Şimdi biraz yırtıldı. Şeye bakıyordum ben. altı yüz yirmi altı lira tutmuş. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela ojeler bayağı bir indirimdeydi. doksan liradan otuz altı liraya düşmüş. Beaulis ojeler otuz altı liradan yirmi iki liraya, yirmi iki liraya, ay konuşamıyorum, yirmi iki liraya düşmüştü. Flormarlar yine otuz kırk civarı bir şeydi ve bir önceki gün yüz otuz liraydı. üç al iki öde vardı. Bazı ürünlerin fiyatları çok uyguna düşmüş. Mesela ojeler, asetonlar falan. Ama bazı ürünlerde kesinlikle bindirilmiş ve sonra biraz indirilmeye çalışılmış demek istiyorum. Aldıklarımı beğendiniz mi? Çok fazla alışveriş yapmadım. Bu yüzde altmış indirimli bu arada. yüzde yetmiş beşte daha böyle bir şeyler almak istiyorum. Yani çok aşırı değil. Yani çok indirime düşenler aldım. Öpüyorum.